Dostlar selamlar. Dün yapmam gereken bir video vardı. Dün yetiştiremedim. Bugün yapıyorum. Borsa İstanbul 4 hisseye tedbir kararı getirdi arkadaşlar. Ve bu 4 hissenin 3'ü tavan yaptı. Evet, 4 hisse pay hesabında volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında karar alındı. 3'ü de dedik günü tavan yaptı. Açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek bunlar. Ne zaman? 21 Ekim'de başladı. Dün başladı. 18 Kasım'ın sonuna kadar. Evet arkadaşlar. Açığa satışın ne olduğunu biliyoruz. Sahip olunmayan sermaye piyasası araçlarının satılmasını ya da satışına ilişkin emrin verilmesini ifade ediyor. Kredili satış da aynı şekilde nakit ve takas alacağınıza ek olarak hesabınızda bulunan hisselerin teminatı karşılığında ilave işlem yapma imkanı sunuyor size. Yapacağınız alım işlemleri yatırım hesabı işlem gününe değil takas gününde T artı 2 kredilendiriliyor. Hatırlatmamızda hisse senetlerine geçmeden önce şunu da hatırlatalım. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bize güvenirseniz, bize inanırsanız, sadece bizden bilgi alırsanız zarar edebilirsiniz. Lütfen kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Çünkü sizin için basit bir şey, bizim için büyük bir motivasyon. Evet arkadaşlar, tedbir kararı konulan şirketlerden birisi, biz tarafından tedbir kararı getirilen hisselerden birisi Yayla Enerji Üretim, Turizm ve İnşaat Ticaret Anonim Şirketi. Baktığınız zaman Cuma gününü hisse 9.92 ile pozitif kapatmış arkadaşlar. %9.92 ile kapatmış. 5 gününe baktığımızda da %22.29. Bu oynaklıktan dolayı site doğrudan tedbir kararı almış arkadaşlar. Evet, geçelim yayladan sonra Penta'ya. Penta ile ilgili biliyorsunuz bedelsiz sermaye arttırımı söz konusu. %800 herhalde hatırlıyorsam. Ve bunun videosunu yapmıştık. Ve son 5 güne baktığımızda Penta %46 değer kazanmış. Bir güne baktığımızda %10 zirve yapmış. Zaten 5 güne baktığımızda tabaka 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 hallediyor. Her gün %9.63, 10 10 10 ilerliyor. Ve son 5 günde arkadaşlar %46 değer kazanmış Penta. Bu yüzden dikkat edilmesi gerekiyor. Ve Borsa İstanbul'da Penta ile ilgili açığa satış ve kredi satış tedbirini bu yüzden koyuyor arkadaşlar. Sebebi bu. Evet. Naturel Gaz Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi açığa satış ve kredi satış tedbiri konulan 3. şirketimiz. Diğerlerine göre fazla, ikisine göre oynaklığı fazla olmayan bir şirket ama buna da konulmuş. Bakıyorsunuz hemen 5 günde %2.12 kazanmış. Bir günde dün %4.56 değer kaybetmiş arkadaşlar. Ve dün değer kaybetmesi bundan da olabilir. Yani açığa satış ve kredili satış sistemi, yani tedbiri konulduğu gündü bu cuma günü, ilk gün. Bundan dolayı da değer kaybetmiş olabilir arkadaşlar. Devam ediyoruz ve Carrefour %62, %9.96 pozitifle, artıyla kapatmış dünü.
Ve 5 güne bakıyoruz arkadaşlar. %50 değer kazanmış. İnanılmaz bir rakam ve 49.45 değer kazanmış arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten grafiği. Şak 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 uçuyor. En düşüğü 32.02'ymiş ve başlangıcı ne acaba, ona bakalım. 41.56 ile başlamış zaten. Şu anda da 62.35. Yani 5 gün önce 41.56, şimdi 62.35. Evet, Carrefour sağlığında tedbir konulmasının sebebi 5 günde %49.45 değer kazanması, kağıtta büyük bir oynaklık olması arkadaşlar. Bundan dolayı açığa satış ve kredili satış, kredi işlemlere tedbir konulmuş. Çünkü görüyorsunuz volatilite, yani pay oynaklık çok fazla. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz ve anında bildirim zilini açarak da haberlerden anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, hepinize bol kazançlar.